Merhabalar, Ayşe'nin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar, Super Baby bir tane ipimiz var arkadaşlar. Şöyle 3 numarada tunus şişi kullanacağım. Bunu tuhafiyede bulabilirsiniz. Her yerde satılıyor. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Şöyle ilkin bir tane sıkı zincir çekiyorum. Bundan sonra diğer zincirlerimi oldukça bol çekiyorum. Altı toplama yapmasın diye gördüğünüz gibi bol bol zincirler çekiyoruz. Şöyle ben birkaç tane çekeceğim arkadaşlar. Modeli sadece göstermelik olsun diye videomuzu çok uzatmaya gerek yok. Bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi şöyle zincirimi ters çeviriyorum. Bu tarafından zincirlerimizden ilmek çıkaracağız. Hemen şöyle batıyorum. İlk zincirden ilmeğimi çıkarıyorum. Her bir zincirden bir tane ilmek çıkaracağız. Modelimiz 3 katlarından oluşuyor arkadaşlar. Bir tane de ekliyoruz. 3 artı 1, 3, 6, 9, 12 artı 1 tane ilmek ekliyoruz modelimize. Şöyle ilmeklerimizin hepsini çıkardık. 3 artı 1 ilmek çıkardım ben. Şöyle hepsini tek tek kapatıyoruz. Bunu alıp diğer iki ilmeği kapatıyorum. Hiç bilmeyenler için oldukça şöyle yavaş gösteriyorum. Şöyle birinci sıramızı yapıp bitirdik. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Yine bu sırada da düz örgü örüyoruz. Başlangıçta bu şekilde yapacağız. Bu sırayı düz olarak örüyorum. Şöyle kamera arkası yapmadan yapacağım. Yabancı izleyicilerimiz var arkadaşlar. Onlar da anlasınlar diye.
Şöyle son ilmeğimi şuradaki arkadaki iplerden de alıyorum. Burada iki tane ilmek yok arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın, bir tane ilmeğimiz var. Tek ilmeği şöyle arkadaki iplerden de alarak son ilmeğimi çıkarıyorum. Yine bunları da ikişer ikişer kapatıyoruz. Baştakini 2. Ben genelde 2 kapatırım, bazı modellerde tek kapatırım. 2 kapatınca kenarı daha da güzel oluyor. Modeline göre değişiyor. Şöyle ikinci sıramızda yapıp bitirdik. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyorum. Bir sıra daha öreceğiz. Ondan sonra modelimizi kuracağız. Şöyle bütün ilmeklerimi yine örüyorum. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Çok güzel bebek yeleği olur arkadaşlar. Beyazdan da bence çok şık olur. Çok beyaz yaptığımız için bir de fıstık yeşili deneyelim diye farklı bir renk yaptım ben bugün. Şimdi bu sırayı da kapatıyorum yine. Üçüncü sıramızı kapatıyoruz. 3 sıramız olmuş oldu. Şimdi modelimizi kuruyoruz. İlk başta sadece 3 sıra örüyoruz. Şöyle 1, 2, 3. 3 taneyi ördüm. 2 kere başına doluyorum. Buradan şöyle 1, 2'yi atlıyorum. Bu 1, 2'nin altından. Yani şunu atladım. Şunun ikinci ilmeğin altından ilmeğe battım. Hemen buraya bir tane ilmek çıkardım. Şöyle ikisini beraber ördüm. Yine ikisini beraber kapatıyorum. Yine ikisini beraber kapattım. Yine burada 3 tane ilmeğimiz var. Burada altta atladığımız 2 tane ilmeğimiz var. Bunları unutmadan şöyle bu iki ilmeği örüyorum. 1, 2. Şöyle 3 ilmekten oluşturmuş olduk kurtçuğumuzu. Şimdi buraya bir tane daha ilmek örüyorum. Şöyle ara kısma 3 tane ördük. Buna beraber kurtçuğun başlangıç kısmı. Yani şurada 3 modele 3, 6, 9 diye modellerimizi kuruyoruz. Yine 2 tane başına doluyorum. Hemen 1, 2, 2'nin altından şuradan alıyorum.
Şöyle ilmeğimi çıkardım. 2 2 2 kapattım. Hemen şöyle döndürüyorum. Buradaki ilmeklerimizi şöyle alıyorum. 1 2 ördüm. Tekrar buradan bir tane daha örüyorum. 3 1 2 kere doladım. Şöyle 1 2 2'nin altındaki ilmekten ilmeğimi alıyorum, ilmeğimi çıkardım. 1 2 3 3 kere 2 kere kapattım bunları. Şu arada kalan iki tane ilmeğimiz var. Bunları unutmuyoruz, atladığımız 1 2. Bunları ördüm. Gördüğünüz gibi şöyle kurtçuklarımız da oluşmaya başladı. 2 ve 3'ü ördüm. Tekrar 1 2 kere doladım. Şuradan sayıyorum 1 2. Şöyle 2'nin altındaki ilmeğe batıyorum, bir alttakini. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum. 2 2 2 kapattım. Tekrar şöyle yapıp bu arada atladığımız ilmeklerimi örüyorum. 1 2 2 tane de kenarda ilmeğimiz var arkadaşlar. 2 tane kenar ilmeği bırakmıştık. Bunları da örerek sıramı tamamlamış oldum. Şöyle gördüğünüz gibi kurtçuklarımız da oluşmaya başladı. Şimdi bunları ikişer ikişer kapatıyorum. Şöyle şimdi bir sıra boş öreceğiz. Altta 3 sıra örmüştük. Burada bir sıra örüyoruz. Şöyle sırasıyla bütün ilmeklere batarak bir sıra boş olarak örüyorum. Ve son ilmeğimi ikili ipten alıyorum. Ve sıramı bitirdim. Şimdi kapatıyoruz.
Hepsini kapattık. Şimdi ikinci kurtçuklarımızı yapmaya başlıyorum. Tekrar buradan 3 taneyi örüyoruz baştan. 3 taneyi ördüm. Şöyle başına 2 kere doladım. Hemen buradan 1, 2. 2'nin altından hemen şuradan batıyor. Bunun bitişinden gördüğünüz gibi zaten buradan da anlarsınız. Buraya battım. Şöyle ilmeğimi çıkardım. 2, 2, 2. 2, 2 kapattım. Tekrar buradan 1, 2, 3. 3 taneyi ördük. 1, 2 doladım. Buradan 1, 2, 2'nin altından şöyle ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3. Tekrar şöyle altından 1, 2, şöyle 3. Tekrar 1, 2, 1, 2 altından ilmeğimi çıkarıyorum. 1, 2, 3. Şöyle 1, 2, 3. 1, 2 kere doladım. Hemen buradan 1, 2 sayıyorum. Bir alttakinden ilmeğimi çıkarıyorum. 1, şöyle 2 çıkardım. Tekrar bu alttaki ilmeği mutlaka unutmayın. Burada iki tane ilmeğimiz oluyor. 1, 2, 3. Son kalan ilmeğimi de ördüm. İki tane ilmeğimiz burada var. Bunlar da bunun zaten. Şöyle ikinci sıramızı da bitirmiş olduk. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yine ikişer ikişer kapatıyoruz. Ben şimdi büyük bir parçada yapayım. Sonra son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben böyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bence çok güzel. Büyük yeleği de olur, küçük bebek yelekleri de olur. Kazaklar yapabilirsiniz kız çocukları için. Şöyle renkli renkli sırayla yaparsanız bence çok güzel olur. Bir gün de öyle renkli renkli çalışma yaparız inşallah. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.